Sağ ol kardeşim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Hoş geldin.
Var olasın.
Selametle geldiniz başkanım.
Sağ ol, teşekkürler.
İyi ki varsınız.
Siz de öyle.
Allah razı olsun sizden. Tamam.
Bereketin bol olsun.
Şöyle bir fotoğrafını çeker misin?
Hayırlı işler olsun. Güzel kız. Nerede okuyorsun? Yok canım. Ne kadar genç görünüyorsun maşallah. Günün kutlu olsun. Sevgiler öğretmenim. Hadi bakalım. Başarılar efendim. İyi pazarlar. Nasılsınız?
Pazarlar ateş pahası, nasıl olalım?
Öyle. Düzelteceğiz.
İnşallah. Bir balık yetmiş beş milyon.
Düzelteceğiz. Evet. Düzelteceğiz. Böyle olmaz.
İnşallah, inşallah.
Böyle olmaz.
İnşallah.
İyi pazarlar. Hayırlı işler kardeş.
Geldiniz.
Nasılsınız ablacığım?
Hayırlı olsun.
Hep beraber güzel olsun.
İyi oldu. Ya rüya gibi yani. Şimdi pazarlayamayacağım yani.
<laughs> Ne mutlu bana.
Siz televizyon izlerken yüzünüzü gördük ya.
Ben hep pazarlardayım, geziyorum.
Allah sizi... Ben Osman Melahat abla. Hep sizi, sizi izliyorum.
Memnun oldum Melahat ablacığım.
Hepinizi.
Sağ ol. İyi günler. İyi pazarlısın. İyi misin güzelim?
Çok şükür.
Sağ ol. İyiyim canım. Sen ne yapıyorsun?
Çok şükür sizi haberlerde görüyoruz.
Harika.
Çok seviyoruz.
Çok sağ ol.
Bir kere sarılabilir
Ben gel sarıl tabii güzel kızım benim. Aferin kızıma. Başarılar dilerim sana, tamam mı güzelim?
İyi ki de başkan.
Hadi sağ ol.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Allah inşallah yine kazanırsın. Ben çok seviyorum seni.
İnşallah hep böyle hizmet ederiz size. Ne güzel.
İnşallah, inşallah. Kardeş olacağız, beraber olacağız.
Duan yeter bana. İnşallah.
İnşallah.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Gerçekten bütün aile seni seviyor.
Allah razı olsun. Ne mutlu bana.
Demek ki dürüstsen ondan seni seviyor.
Çok mutluyum. Sağ ol.
Tamam.
Çok mutluyum. Hakkını helal et. Çok sağ ol.
Helal olsun Allah.
Teşekkür ederim. Amin. Amin.